Değerli dostlar, şimdi sizlere 4 Nisan 2021 tarihinde Patreon hesabımda yayınlanan Hizmet Kirlendi Mi başlıklı yazımı seslendireceğim. Hizmet insanlar ağır travmaya maruz ve duygusallar. Yaşanan zorluklar nedeniyle her şeyi sinesinde eriten, hatta ümide dönüştürenler var. Ama bazıları bunu başaramıyor. Yaşadığı acıyı bir yerlerden çıkarma, vebali birilerine yükleme eğilimde olabiliyor bazılarımız. Son iddialar hizmet tabanında yaşanan acılara tuz biber oldu. Bir kısım insanımızda inkisar, umutsuzluk oluşturdu. Pek çok kardeşimiz hizmeti melekler topluluğu gördüğü için küçük hatalar büyük yıkım oluşturabiliyor. Kanaatimce bakışımızı revize etmeliyiz. Hepimiz insanız, hata yapabiliriz. Önde gördüğümüz insanlar da hata yapabilir. Toplumsal kesimlerin hepsinde bu tür problemler olur. İnsanlar teker teker yanlış yapma potansiyelinde olduğu gibi kolektif olarak da yanılabilirler. Efendimizin "Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisinin arkasından giderseniz kurtulursunuz" dediği sahabe topluluğunun arasında bile önemli bir münafık kitle mevcuttu. Bu güzide topluluğun içinde içki haram kılındıktan sonra içki müptelası olan kimseler çıktı. Az sayıda da olsa zina edenler, hırsızlık yapanlar, yanlış yapanlar oldu. Hatta Mekke fethi için yola çıkan peygamber ordusunu müşriklere ihbar etmek isteyen sahabeler vardı. Keza Hz. İsa'nın 12 havarisinden bir tanesi ihanet etmiş, dönemin müminlerini dönemin zulüm düzeni Roma'ya satmıştır. Üstadın dediği gibi çakıl taşı hükmündeki problemleri, hataları gözünüze yaklaştırırsanız dağ cesametindeki güzellikleri görmenize engel olur. Bu nedenle en kutsi toplulukların içinde dahi hatanın, arızanın olabileceği gerçeğini kabul edersek daha az yıkım yaşamış oluruz. Bu tür durumlarda peşin hükümlü ve tepkisel davranmayı doğru bulmuyorum. Hizmetin temel esaslarından birisi reaksiyoner değil aksiyoner olmak, müsbet hareket etmek ve makulü aramaktır. Yılların hizmetlerini, kazanımlarını, hayırlarını kolayca yok saymak, onca güzelliği değersiz görmek ifrat bir yorum olur. Bu hareket son 100 yılda sadece Türkiye'de değil, sadece Orta Doğu'da değil, dünyada en önemli iz bırakan sosyal hareketlerden birisidir. Kanaatimce 1970'lerden bugüne dünyanın her yerine ulaşmış, hayır ve iyilik projeleri uygulamış, gayet başarılı şekilde insanları motive etmiş, eğitimden sağlığa, çevreye kadar etkin olabilmiş ikinci bir sosyal hareket göstermek mümkün değildir.
Sadece Türkiye'de kapatılan 1200 okulu göz ardı ederek dünyanın her yerinde açılan kurumları, savaş bölgelerinde canı pahasına yapılan eğitim faaliyetlerini yok sayarak 3-5 insanın hatasını bütün güzelliklerin önüne koymak, milyonların hukukuna girmektir. Kötü örneklerden hareketle hizmetin kuruduğunu, yok olduğunu ifade etmek insafsızlıktır. Problemi doğru tespit etmek lazım. Hizmet organizasyonu ve hizmet insanları olarak elbette hatalarımız olabilir. Yasalara uygunluk açısından bakarsanız Türkiye'de suçsuz, temiz kesim ve kimse bulmanız zordur. Zira yıllar boyu ülkede yasalar hukuka, eşitliğe, temel haklara aykırı şekilde kullanıldı. Bugün AKP'nin yasaları keyfi kullanmasını yıllarca Kemalistler, sekülerler yaptılar. Devlet her dönemde insanları hukuk dışı alanlara itti. Cari yasalar ve kurallar pek çok sosyal gruba hareket alanı bırakmadı. Bizde fizibilitesi iyi yapılmayan yatırımlar, hesap bilmezlikler vardır. Ama hizmetin içinde taammüden, bilerek yapılan usulsüzlük, yolsuzluk, yanlış işler toplumun diğer kesimleriyle karşılaştırılmayacak kadar önemsizdir. Emin olarak ve iddialı şekilde söyleyebilirim ki global ölçekte 50 yılda hizmette vuku bulan yolsuzluk ve istismar gibi olumsuzluklar AKP'nin küçük bir ilçe teşkilatında bir yılda olandan daha azdır. Bunu yıllar boyu binlerce kişiyle muhatap olmuş, önde olanları tanıyan, işleyişi bilen birisi olarak söylüyorum. Ama bu iddiada olmam küçük de olsa hatalarımızı görmemize ve tashihe engel değil. Zira bizdeki küçük hatalar göze düşen kıl gibidir. Bediüzzaman'ın dediği gibi baş bir batman yükü taşır ama göz bazen bir kılı taşıyamaz. Hataların, yanlışların azlığı hizmeti daha sağlam esaslara bina etmeye, göze takılan kıldan kurtulmaya mani değil. İnsan potansiyelimiz bizim en önemli sermayemiz. Bu potansiyeli korumak, onların ümidini canlı tutmaya, güvenlerini yitirmemeye bağlı. Bizler kusursuz melekler topluluğu değiliz. Hizmet hata yapabilir insanlardan oluşuyor. Dün sağlam, güvenilir olan, paraya, harama tamah etmeyen kimseler pekala zaman içinde bozulabilir, yanlışa tevessül edebilir. Bunu kabullenerek iş yapmalıyız. Mutlak güven ve denetimsizlik üzerine sistem kurulamaz. Kurulduysa ve bir dönem işlediyse de her zaman çalışmaz, uzun süre gitmez. Her sosyal grupta var olabilecek türden yanlışlarımızı düzeltmeye çalışırken ümide, heyecana, güvene darbe vurmamak gerektiğini düşünüyorum.
Problemlere eylemsiz kalmak, yok saymak, güvenleri yıktığı gibi kastı aşan eleştiriler de ümitlere darbe vurmaktadır. Konularımızı güven inşasına katkı verecek, ümitleri besleyecek şekilde düşünmeli ve konuşmalıyız. Pekala bu süreçten kolektif ve bireysel açıdan yenilenerek, öğrenerek çıkabiliriz. Medenice, itidali elden bırakmadan, etiketlemelere girmeden, aklı selimle, sükunetle ve çözüme yönelik konuşabilmeliyiz. Yüksek tansiyonla tepkiler vermek, reaksiyoner davranmak yarılmalara, kutuplaşmalara sebep olabilir. Bizler giydiği kazağın, yediği somunun hesabını veren bir zatın talebeleriyiz. Bediüzzaman'ın talebeleriyiz. İnsanları suizanla sürüklemeye, yanlış düşündürmeye hakkımız yok. Hizmet Türkiye'nin yaralı demokratik şartlarında kuruldu, gelişti. Ama artık eski yöntemlerle devam edemez. Töhmet ortamlarından uzak durmak, yanlışa müsaade etmeyen yapılara geçmek zorundayız. Bunu yapmadığımız sürece eleştiren, yazan, konuşan olacaktır. Hizmet çöküyor, dağılıyor diye endişeye mahal yok. Erdoğan gider, AKP diye bir parti kalmaz ama hizmet bir şekilde devam eder. Yeter ki kendimizi düzeltmeye çalışalım, ilkelerimize sadık kalalım, ümitleri diri tutalım. Bakın Hoca Efendi töhmet alanlarından uzak durmakla ve güveni korumakla ilgili neler demiş. Soru. Adanmışlık ruhunun gönüllerde canlılığını sürekli koruyabilmesi için göz önünde bulundurulması gereken temel disiplinler nelerdir? Cevap. Her şeyden evvel adanmış gönüllerin güven kredilerini zedeleyebilecek her türlü tavır ve davranıştan uzak durmaları gerekir. Samimi hislerle herhangi bir beklenti içine girmeksizin bir mefkûreye gönül vermiş, bir davaya kendini vakfetmiş insanların içinde bulundukları daireye bilerek zarar vereceklerini, beraber oldukları insanların lekedar olmasına yol açacak davranışlar sergileyeceklerini zannetmiyorum. Fakat bazen düşünülmeden atılan adımlar, iyi hesap edilmeden girişilen işler bir kısım falsoların yaşanmasına, dolayısıyla itibar yıpranmasına yol açabilir. Böyle bir durumda yapılması gereken aynı duygu ve düşünceye sahip insanların ortak akıl ve müşterek hareketle hemen o yanlışlık ve falsoyu telafi edecek bir cehd ve gayret ortaya koymalarıdır. Böyle yapıldığı takdirde hata yapan insan mahcubiyetten kurtarılmış olacağı gibi içinde bulunulan daire adına da bazı olumsuz düşüncelerin zihinlerde yer etmesine fırsat verilmemiş olacaktır.
Hayatını hizmet önceliğine bağlamış insanlar bence haklarında suizan oluşmasına sebebiyet verebilecek her türlü muameleden uzak durmalı ve töhmet mahallerine hiç mi hiç yaklaşmamalıdır. Mesela acaba oradan mı çıktı dedirtmemek için bir meyhanenin önünden bile geçmemeye dikkat etmelidir. Hususiyle birisinin ayıbının başkalarına mal edilmesi söz konusuysa fevkalade hassas hareket edilmelidir. Önemli olan hak erlerinin gerek şahsi, gerek ailevi, gerek içtimai hayatlarında içinde bulundukları hareketi mahcup edecek hal ve hareketten uzak durmalarıdır. Allah'ım ben arkadaşlarımın yüzünü yere baktıracaksam bin can ile yerin dibine batmayı arzu ederim diyebilmelidir. İşte bu davaya vefanın ve sadakatin ifadesidir. Aleyhte bir söz söyletmemek ve en küçük bir yanlışlığa meydan vermemek için adanmış her ruh daima birer güven, sadakat ve ismet memuru gibi gayret göstermelidir. Evet, her zaman müstahni olmalı, kimseye el açmamalı, yüz suyu dökmemeli, aç gözlü olmamalı. Allah'ın verdiğine kanaat etmeli ve itibara dokunacak her türlü işten uzak durulmalıdır. Ayrıca hak ve hakikatin sesi olmaya çalışan insan, söylenilen sözlerden ziyade samimi tavır ve davranışlarıyla inandırıcı olabileceğini unutmamalıdır. Evet, ömür boyu adanmışlık ruhu başlıklı yazıdan. Bir başka soruda muhataplara güven telkin etmek ne demektir? Ve bu vazife yerine getirilirken gelecek nesiller nezdinde tenkit ve ithamlara maruz kalmamak için hangi hususlara dikkat edilmelidir? Cevap: Mümin Allah'a, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem ve onun haber verdiklerine gönülden inanıp kabul ve tasdik eden insan demektir. Fakat aynı zamanda o açık kapalı her haliyle çevresindekilere güven vaat eden, yeryüzünde emn-i emanın temsilcisi olarak yalan ve aldatmadan fersah fersah uzak uzak bulunan, özü sözü bir, tam bir emniyet ve güven insanı demektir. Bu sebeple biz güven telkin etme derken idari maslahatçılık yapma, oportunist davranma, güvenilir insan intibaı bırakmak suretiyle çevresindekileri idare etmeye çalışma gibi bir anlayışı kesinlikle kastetmiyor ve kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz çünkü böyle bir anlayışın Müslümanlıkla, dinimizin temel prensipleriyle telif edilmesi mümkün değildir. Dolayısıyla imanımızın gereği olarak bizim her türlü hal ve hareketimizde, tavır ve davranışımızda dosdoğru olmamız, doğrulukla oturup doğrulukla kalkmamız ve her zaman herkesin başvuracağı bir güven kaynağı haline gelmemiz gerekir ki İşte bizim güven telkin etmekten kastımız da budur. Hiçbir mümine olumsuz bir söz söylettirmeme ve onları yanlış yorumlara sevk etmeme bizim mümin kardeşlerimize olan re'fet, şefkat ve düşkünlüğümüzün bir gereğidir. Güven telkin etme ve şeffafiyet başlıklı yazıdan. Bir diğer soru, Yasin suresinde geçen İttebi'û men lâ yes'elukum ecran ve hum muhtedûn, sizden bir ücret istemeyen ve dosdoğru yolda yürüyen bu kimselere uyun ilahi beyanının günümüzün tebliğ erlerine verdiği mesajlar nelerdir? Cevap: Hazreti Pir hediye kabul etmemesinin yanı sıra oldukça sade ve mütevazi bir hayat yaşayarak, sürekli nasıl geçindiğinin hesabını vererek aleyhinde söz söylenmesinin önüne geçiyor. Kimse onun hakkında şunu aldı, şunu yedi, şunu apardı, şurada bir dikili taşı vardı gibi sözler söyleyememiştir. İşte bu davayı nübüvvete nasıl varis olunabileceğini kemali ciddiyetle göstermenin bir ifadesidir. Doğru yolda yürüme ve yapılan hizmetler karşılığında hiçbir karşılık beklememe günümüzün tebliğ kahramanları açısından çok hayati birer esastır. Neticesi itibariyle neye mal olursa olsun onlara düşen vazife beklentisiz ve hasbi olmaktır. Allah yolunda yapılan hizmetler maddi, manevi, dünyevi, uhrevi hiçbir şeye alet edilmemelidir. Hizmet-i imaniye ve Kur'aniye yolunda hareket eden insanların hedeflerinde sadece rıza-i ilahi olmalıdır. Hizmetlerini dünyevi kazançlara, makama, mansıba, şöhrete, itibar elde etmeye, kendini anlatmaya vesile yapmamalıdır. Evet, bu yazılar Herkül Org'dan alınmıştır. Hoca Efendi'nin kitaplarındandır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.